Bir saniye. Nefesimi toplayayım be.
Yedi sene, dile kolay.
Diyorum yedi seneden sonra gelince altından bile kıymetlidir o.
Evet. Altın onun yanında ne ki, ben ona paha biçemem Kadir. Durdu, durdu, durdu. Geldiğinde öğrendiğimde üç aylık, üç buçuk aylık olmuştu. Sürpriz bir şekilde öğrendim hem de.
Hiç düşünemiyorum seni o an yedi senenin üstüne.
Şimdi testi yaptım, testi evde yaptım. Bir baktım.
Çift çift.
Aha, ellerim titriyor, bakar mısın? Anında ama anında çift çizgi oldu.
Ama üç aylık olmuş zaten çocuk.
Dedim ki bu test bozuktur. Teste güvenmedim, test bozuktur dedim. İçeriğini okudum testin, biliyorum. Halbuki ezbere biliyorum. Kaç kere, yüz kere yapmışım belki.
Yedi senedir yani.
Yüz, yüzden fazla yapmışım da bilerek içeriğini okudum. İşte çift çizgi hamile diyor ya. Şöyle dilim tutuldu böyle, bütün vücudum karıncalandı, öyle söyleyeyim sana. Kalp krizi falan geçiriyorum zannettim.
Şu an ben bile darlandım.
Ellerim titriyor. Bak bileziklerim <laughs> titriyor anlatırken.
E, kimi aradın ilk?
Ee, ilk bir arkadaşım var, aramadım. Onaylatmak için ona attım testi. Hemen aradı beni, hemen aradı. O ağlıyor telefonda, Zehra hamilesin diyor.
Sen hala çift çizgi olduğunu anlamadın, onu atıyorsun, o tasdikliyor.
Ya inan, inanmak istemiyorum, sana öyle söyleyeyim. İnanamıyorum, aa falan yapıyorum.
E
Dedim ki benim kontürüm yok, şeyi arayayım, eşimi arayayım. Hani ona resim atabiliyorum ama kontürüm yok eşimi aramak için. O eşimi de tanıyor. Dedim ki Mehmet'i ara, hemen beni arasın. Aradı, dedim ki koş eve gel. Böyle in, şey, inşaatçı, boyalı moyalı, alçılı malçılı geldi. Zehra ne oldu, bir şey mi oldu dedi. Gir gir içeriye dedim. Gösterdim. Kaldı. Bu kimin dedi. Bana benim olduğuna inanmıyor. Evde o testi yapabilecek biri yok.
bu kimin?
<laughs> Bu kimin? Benim dedim. Yok canım dedi. Dondu o da böyle dondu ama bildiğin. O benden çok istiyordu.
Peki şimdi doğum yaptın. Çocuğu sardılar, verdiler. O an bir hayal ediyorsun şu anda. Hayal ettim seni. Yedi senenin hani böyle dişini sıkarsın sıkarsın da bir anda der bırakırsın ya. Sen herhalde o an o sırtındaki bütün yükü attın, bir oh dedin.
O ana kadar, kızımı kucağıma alana kadar bütün evliliğim boyunca, hatta yirmi altı yaşındaydım, yirmi altı yaşıma kadar şuramda bir düğüm vardı. Hani kızımı gördüğüm ana kadar. Şimdi seninle konuşuyorum, yok. O zaman biriyle konuşurken boğazımda lokma kalmış gibi bir acı, bir kalbimde sıkışma vardı.
Hiç çocuğun olmadan önce mi?
Olmadığı anları yaşarken diyorum.
İşte o neydi biliyor musun? E, heves kursakta kalıyor ya.
Kursak, tam kursağımda, evet.
Hevesin kursağında.
Oradaydı. Doğum yaptım hani gelecek falan, o hala orada, şimdi doğum yaptım diye geçmedi. Ama kızımı annem getirdi kucağında. Annem demiş ki o yedi senenin özlemi kızıma ben vereceğim kızını demiş. Hemşire getirmedi. Annemin kucağında geldi. Şuradan yukarısı açıktı elleri, altı kundaktaydı. Şöyle bir parmaklarını gördüm. Böyle ufak ufak parmaklarını, saçlarını. Yuttum onu.
Heves gitti artık.
Onu, onu yuttum. O oradan kendiliğinden kayboldu. Kalbimdeki kararma da kendiliğinden kayboldu. Kucağıma verdiler. Hayalimi gerçekleştirdim, şurama yatırdım. O da beni kokluyordu. Fotoğrafımız da var. O da beni kokluyordu. Hani ben onu koklamayı hayal ediyordum ya.
O da yedi sene seni bekledi.
Burnundan hissettim, burnundan hissettim, beni kokluyordu. Yani şöyle dünyayı durdurdular, etraftaki hiç kimseyi görmedim. Hiç görmedim. Şu anda dört sene oldu geçeli. Hala hiç kimseyi görmüyorum. Mesela o şura burada olsun, yanımda olsun, hiçbirinizi görmem ben. Dünya onun üzerine döner benim için.
Yedi sene sonra benim de olsa ben de kimseyi görmüyorum.
Evet.
Görmesin de zaten.
Evet.
Aman boş ver.
Kızınızın ismi nedir?
İsmi ne?
Zeynep Öykü.
Zeynep. Buradan Zeynep Öykü'ye çok çok selamlar. İyi ki geldin, hoş geldin.
An Anneciğim seni çok seviyorum. İyi ki geldin, beni anne yaptın. Dört gündür senden ayrı olduğum için çok üzgünüm. Bugün kavuşacağız kızım.
Kız yalan söyleme. Yalan söylüyor. Her gün adamı arabayla kapının önüne getirtiyor. Çocukla birlikte. Buradan yorum yapıyor. Çıkıyor gidiyor arabanın içine adamın yanına. Neyse ki ben set çıkışı bütün yarışmacıları takip ediyorum.
Hey, hadi hadi işine bak.
Evet haydi camlarımıza giriyoruz.
Bir temizlediğime işi bitmiş dolaba bakın. Bir de bu dolaba bakın. Aradaki farka bakın. Süngerimi bir kere değdirmem bile yetti. Şuna bakın. Bu kirler çıktıkça içimin yağları eriyor. O derece <laughs> öyle söyleyeyim yani. En sevmediğim kişileri düşünüyorum. Şöyle şöyle. Onlara bastırıyorum. Laf sayar gibi <laughs> hissediyorum.
Zehra Hanım, buraya gelmenizde ablanızın etkisi büyük değil mi?
Tabii ki büyük. Ablam olmasa ben şu anda bu yarışmada temizlik yapıyor olamazdım.
Neden?
Ablam çünkü öğretti bize temizlik yapmayı. Bizim annemiz de o. Ben kaçtım o yakaladı. Ben kaçtım o yakaladı. Dedim ki bundan kaçış yok. Ben şu temizliği öğreneyim, bu eve yardım edeyim, kurtarayım kendimi dedim.
Kaç yaşında dediniz bunu?
sekiz dokuz yaşlarındaydım. Ablam yalnız temizlik yapmamak için hepimizi sıraya dizerdi. Beş kız kardeşiz. Kendi ekibin başı olurdu tabii. Kovalardı kovalardı, ben yapmamak için kaçardım. Baktım hiçbir şekilde kurtuluş yok. Bu işi öğreneyim, bitsin, yardım edeyim ona. Bir an önce kurtulayım dedim. Hakikaten de dediğim gibi oldu.
Mutfak dolaplarının içindekilerini yıkaması olur ama büyük kaba eşyaları böyle silsin kesinlikle. Silmeden koymasın dolabın içine hiçbir şey.
Zehra Hanım, duyduk ki temizlik yaparken şarkı söylemekten hoşlanıyormuşsunuz. Bizim için de bir tane söyler misiniz?
Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü.
Oy o akşama zıkkım olsun, tamam sus.
Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni.
Şu an kendimi Sivas'ın dağlarından yollarına atasım geldi.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Sivas deyince diğeri geliyor. Bunu kimse söylemiyor. Asıl aşık türküsü bu.
Söyleme Allah aşkına, sen bunu sakın söyleme ya.
<laughs> Zaten söylemiyorum.
Gene benim Sivas'ın yolları daha güzel.
Yok yok.
Sen çıkayım Sivas'a.
<laughs> Ha.
Sen beni seyret, ben de Sivas.
Ama söyletme dedim. Niye söyletiyorsun?
Söyleyebildin de ben söyletmedim. Şarkıyı katlet.
İstemiyorum, istemiyorum.
Aa, ayıp Kadir, öyle denir mi hiç?
Söyle kız söyle, şöyle bağıra bağıra söyle.
Ben Aşık Veysel'in köylüsüyüm.
Eminim Aşık Veysel de seni görse nasıl memnun olurdu.
Evet, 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 aynen.
Adam mezarında ters döndü.
Biraz müzik olsun dedik ama pişman ettiniz vallahi.
Sen ver en iyisi müziği, bizi kurtar şunun sesinden.
Bunu girsin ama ya. Bunu girsin.
Tabii şimdi sen, sen, şimdi sen beni seyret. Güzelim programımı yöresel belgesele çevirdiler ya. Diyor ki sen Sivas'ı seyret, ben de seyret.
Hep Sivas'ın yolları söylüyor. Bunu duydun mu hiç? Duydun mu? Duyduysan duydum de.
Keşke senden duymasaydım. İlk kez duyacaksam da senden duymasaydım.
O kadar ısrar etmeseydin o zaman.